Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içli köfte yaptım. E, videomu beğenip kanalıma abone olursanız e, sevinirim. Herkese iyi seyirler. beş yüz gram dana kıymayı kavurmaya başlıyorum. Yağını salana kadar kavuracağım. Kıyma yağını saldıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı, üç diş sarımsak, tekrar kavuracağım. Tereyağı eridikten sonra üç adet rondodan çektiğim soğanı ilave ediyorum. İyice kavuracağım şimdi. İyice kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası ilave edip iyice karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra baharatlarını ilave ediyorum. Şöyle hazırladım. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber ilave edip tekrar karıştırıyorum. bir su bardağı iri, iri kıyılmış cevizi ilave ediyorum. Karıştırıp ocağın altını kapatacağım. Soğumaya bırakacağım. iki saat soğutacağım. Dış malzemesi için iki su bardağı ince bulgur ilave ediyorum. bir su bardağı irmik ilave ediyorum. üç su bardağı sıcak su üstüne ilave ediyorum. Sıcak suyu ilave ettikten sonra bir kapak yardımıyla ağzını kapatıyorum. yirmi dakika dinlenmeye bırakıyorum. yirmi dakika dinlendikten sonra diğer malzemeleri ilave edeceğim. iki adet yumurta, bir çay bardağı un, Birer tatlı kaşığı pul biber, tuz, bir yemek kaşığı biber salçası. İlave ettikten sonra iyice yoğuracağım birbirine geçene kadar. En az on dakika yoğurmam gerekiyor. on dakika yoğurdum. Kıvama geldi. Şimdi şekil vermeye başlayacağım. Şöyle elimi suya batırıyorum. Cevizden biraz büyük topçuklar yapacağım. Şöyle şu şekil. Hepsini böyle yapıp hazırlayacağım. Yapıştığı zaman elimizi suya tekrar batırabiliriz. Ben aparat yardımıyla içli köftelerimi açmaya çalışacağım. Aparatımın üzerine şöyle bir poşet kesmiştim. Onu at-, yerleştiriyorum. Yaptığım topçuklardan birer tane hepsinin içine yerleştiriyorum. Üzerine tekrar şöyle bir poşet daha geçiriyorum. Şöyle aparatla üzerine bastırıyorum. İyice bastırıyorum yerleşsin diye. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyorum. Üzerindeki poşeti alıyorum şimdi. Şu dört tanesine birer tatlı kaşığı iç malzememden yerleştiriyorum. Bu şekil. Şimdi ikiye katlıyorum. İyice bastırıyorum. Ve açıyorum. Poşeti şöyle poşetten ayırmaya çalışacağım. Şu şekil. Şu çizgilerini de elimi suya batırarak şöyle çizgilerini de şöyle kapatacağım. Açılmaması için kızarırken. Şu şekil. Evet.
Hepsini yaptım, hazırladım. Buzlukta iki saat dinlendirdim. Şimdi kızartmaya geçiyorum. Bol kızgın yağda kızartıyorum. Bir tane daha atayım yeter. Şöyle kızardıktan sonra servis tabağına alıyorum.